Tipim nasıl? Dişlerimi fırçalamayı unutmuşum. Diş çek. Ya odamın ışığı sarı olduğu için çok dişlerim sarı gözüküyor. Aslında dişlerim sarı da. Neyse bir ara beyazlatacağım. Benim cırtlak sandalyem yine iş başında. Bakın hala yağlatmadım bunu. Aylardır video çekiyorum karşınızda ve bu odada her video çektiğimde bu sandalye cazur cuzur sesler çıkarıyor. Umurumda da değil açıkçası. Günaydınlar öncelikle. Ben tarak kullanmadığım için saçım başım çok dağınık. Çünkü tarağım Bursa'da kaldı ve ben yurdumdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda ben takipçilerimi gezdireceğim. İstanbul turu yapacağız. Aslında ben çalışıyorum. 7. günüm bugün hatta. Şehir dışından Konya'dan gelen liseli arkadaşları gezdiriyoruz İstanbul'u. Özellikle bu tarihi yarımadayı, işte Ayasofya, Boğaz turu falan filan. Ve hatta geçtiğimiz 3 günde de Teknofest'e gittik onlarla beraber. Vlog çekme şansı bulamadım. Bugün bulabileceğimi düşünüyorum. Bakalım inşallah. Çünkü bazenleri yapmam gereken şeyler oluyor ve buna vakit bulamıyorum. Bir de işte daha yeniyim yani hani 7. günüm <laughs> olduğu için hemen kamerayı çıkarıp da vlogçuluk yapamadım. O yüzden bu sabah dedim ki bir anda hadi lan çekelim. 6 gündür o kadar çok takipçimle karşılaştım ki. O kadar çok ama anlatamam ve çoğu da YouTube'dan. Yani sadece 29.000 aboneyiz. Bunu da hatırlatmış olayım çünkü sadece 29.000 aboneyiz. Mesela bir 30.000 hala olamadık. Neyse beni bu kadar çok tanıyan ve seven insan olduğunu bilmiyordum. Çok şaşırdım. Hiç abartmıyorum, her gün 260, 300 hatta 400 falan öğrenci geliyor. Ve her gün bambaşka kişiler. Ve neredeyse hepsi tanıyor ve hepinizle de fotoğraf çekiniyoruz. Çok güzel bir 6 gündü o yüzden benim için. Öyle hani hep şey diyorum ya, bir kitlem olsun, bir böyle sürekli bir şeyleri konuştuğum, bir şeyleri anlattığım bir takipçi kitlemin olması beni çok mutlu ediyor diye. Bu kitleyle realde tanışmak çok bambaşka bir hismiş cidden. Hala fotoğrafları atmayanlar var bir sürü. Bir kısmınız beni etiketleyip atmış. Teşekkür ederim. Bana özelden lütfen Instagram DM'den fotoğrafları atın. Neyse bakalım bugün beni insanlar <laughs> tanıyacak mı? Bakalım bugün kaç tane takipçimle karşılaşacağım ve onlarla fotoğraf çekineceğim. Çok merak ediyorum. İşe gitmemin tek sebebi bu. <laughs> Bu arada ben part-time olarak çalışıyorum. Yani yarın ve ondan sonraki gün de çalışacağım ve son bu iş benim için. Çünkü sınav dönemim geliyor. Belki sınav dönemimden sonra yeniden çalışırım. Bilmiyorum. Who knows? Normalde ben çok iş etiği olan birisi değilim. Yani kendimden bir şeyleri işime asla katmam. Babamın işi değilse. <laughs> Kendi işim değilse. İşlerden kaytarmayı genelde severim. Ama şöyle, bana verilen işi yaparım ben. Ama ek olarak bir şey de yapmam yani. Bana ne çünkü, anladın mı? <laughs> Hani ileride atıyorum cerrah oldum. Ameliyat ederim hastayı. Gerisine de ben mi bakacağım? Kontrol bir daha gelecek edecek, kusura bakma. Başka doktora gidebilirsin. Ben bir ameliyatımı yaparım. 500 bin liramı alırım. Toz olur giderim. <laughs> Size bahsettiğim iş tanımını hatırlıyorsunuz zaten. Haftada bir gün çalışırım. Onda da maillerimi kontrol ederim. Hadi hani çok gerekirse haftanın diğer başka bir günü de bir tane ameliyat yaparım. 500 bin lira da oradan alırım. Bir de sabit tabii bir maaşım olur. 100 bin liranın altına inmemek koşuluyla. Öyle düşünüyorum yani ben mesleğimi. Alan konusunda tam olarak karar kılmadım. Böyle bir meslek icra edeceğim. Ben bunun manifestini yaptım. 174, 777 bilmem ne falan. Arkadaşlar benim ismim Eros'a çıktı. Eros. Aşk tanrısı. O kadar çevremdeki insanlara aşkı çekiyorum ki böyle ben ve benim çevremdeki insanlar bu Wattpad hikayelerini yaşıyor gerçekten şu son zamanlarda. İnanılmaz bir enerji var üstümde. Başıma garip garip olaylar geliyor ama hepsi de böyle tam bir Wattpad hikayesi. Anlatsam inanmazsınız yani. Çok güzel şeyler oluyor. Ne bileyim Mars mı bende, Merkür mü bende? Hiçbir fikrim yok ama bir bok olduğu kesin. Onu bir söyleyeyim yani. Bu arada 2-3 gündür hastayım. O yüzden sesim birazcık hipopotam gibi çıkıyor olabilir. Hipopotamlar böyle mi konuşuyor hiçbir fikrim yok. Ama hipopotamların şişko olduğunu hatırlıyorum. Çıkmadan önce yine size güzel bir kitap önerisi yapacağım. Bunlar zaten benim TYT AYT kitap önerileri videomda hep bahsettiğim Rasyonel Yayınları'nın denemeleri. Şimdi 2 aydan kısa bir süre kaldı biliyorsunuz ve AYT konuları yenilendi. O yüzden Rasyonel Yayınları da yeni müfredata uygun matematik, TYT ve AYT denemeleri de bu şekilde çıkarmış. Ben bunun aynısını çözdüm ve mük. <laughs> Gerçekten çok güzeldi bu. Böyle birazcık orta zor ve hani son zamanlarda çözmeniz gereken yayınlardan birisi kesinlikle. Bu kutunun içinden denemeler çıkıyor ve çok kaliteli. Soruları tam ÖSYM tadında ve yeni müfredata uygun olduğu için de öneririm. Rasyonel navigasyon denemelerini. Sınava bu kadar az zaman kalmışken güzel kaynak çözmenizi istiyorum. O yüzden size böyle öneriler yapıyorum. Bütün soruları video çözümlü. Kendim de bu yayının TYT, AYT matematiğini ve bütün denemelerini çözdüğüm için gönül rahatlığıyla da öneriyorum. Neyse ben artık hazırlandım. Giyindim. Cilt bakımımı yaptım. Güneş kremi sürdüm. Lensimi taktım. Vazelin. Dudaklarım var ya paramparça oldu. Cüzdan. Şimdi kendime bitki çayı yapacağım. Bal şatlardan kullanıyorum. Şat yalnız. Çayımın içine bundan dökerim. Kulaklık alalım. Yolda canımız sıkılmasın. Şarj aletimi alacağım. Ben tamamım. Birazdan kahvaltı yeneceğim ve toz olup gideceğim. Size şimdi programımızdan az çok bahsedeyim. Önce öğrencileri gara gidip alacağız, karşılayacağız. Ben işte ne yapıyorum? Şöyle rehber yardımcısıyım aslında. Başımızda bir rehber var. Onların hocaları var ve ben varım. <laughs> Yani aslında bana hiçbir şey düşmüyor. Ben bildiğiniz böyle otobüste muavinlik falan yapıyorum. Ve tek görevim sanırım takipçilerimle fotoğraf çekinmek. <laughs> Tur boyunca öğrencilerin gruptan ayrılmasını engelliyorum. Sıraya girin diyorum. Onları bir sayıyorum. Eksik varsa bildiriyorum falan. Genelde eksik olmuyor. Olsa bile çaktırmıyoruz. <laughs> Şaka şaka. Genelde hiç eksiğim olmadı. Öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Beni izleyen arkadaşlar böyle bir şey yapmayın, tamam mı? Grubunuza sadık olun. Grubunuzdan ayrılmayın. Beni sıkıntıya sokmayın. Ben ve iş arkadaşlarımı sıkıntıya sokmayın. Neyse işte önce öğrencileri garda karşılıyoruz. Ondan sonra tekne turu yapıyoruz. Tekne turundan sonra Ayasofya, Sultanahmet, işte bu tarihi yarımadanın, İstanbul'un böyle Osmanlı şeylerini, vızı vızılarını geziyoruz. Vızı vızı ne abi? Osmanlı İslamik yapılarını geziyoruz. Ondan sonra işte öğrencilere boş vakit veriyoruz ve sonra onları geri gara bırakıyoruz. Bunlarda aslında ben hiçbir şey yapmıyorum. Bildiğiniz öğrenci konumundayım neredeyse. Ben de geziyorum her gün. Evet, saat şu an tam 8.30. Saatimi de takayım. Asla şarj etmediğim watch'um. Tamamen görüntü ve gösteriş olsun diye takıyorum. <laughs> Hiçbir özelliğini daha kullanmadım. Bu arada kombinimi çok sordunuz bir kişi. Kombinim bu şekilde arkadaşlar. Yurttan çıktım. Hava aşırı güzel. Ama ben post hastalık olduğum için, hastalık sonrası yani, <laughs> birazcık sümkürüyorum. Oha, yüzüm çok iyi. Birazcık dediğim bütün beynimi çıkarırcasına. O yüzden şimdiden hem iş arkadaşlarımdan hem de gezdireceğim liseli arkadaşlarımdan özür falan dilemiyorum abi. Benim sümüğüme katlanın, kusura bakmayın. Ben sümüklü bir insanım. Şimdi buluşma yerimiz Bakırköy. Otobüs, vapur ve Marmaray'a bineceğim. Kedi, dombili kedi. Arkadaşlar Üsküdar meydanda o kadar çok siyasi propaganda var ki burada video çekemiyorum. Üsküdar'da video çekerken herkes böyle canavar görmüş gibi bakıyordu. Ama Bakırköy'de hiç böyle bir şey yok. Bakın görevli. İlk defa grafitili bir Marmaray'a bindim. Ve geçen gün, dün Marmaray'da bir intihar vakası yaşanmış. O yüzden bir sıkıntı vardı Marmaray'larda. Sanırım düzelttiler. Arkadaşlar atlamayın rayları, yani rica ediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Müvekkilimin hattı hümayun değil, sattı hümayun var. Trende bir çocuk şarkı dinleyip ağlıyordu. Kendimi gördüm onda. Şimdi öğrencileri bekleyeceğiz. Bu inşaat sesi için özür dilerim. Ben gara geçiyorum yavaştan. Bakalım bugün kimler gelecek? İmam Hatipli mi yoksa endüstri meslek mi gelecek? Çok merak ediyorum. İmam Hatipliler en rahatı oluyor. Çünkü hiçbir problem çıkarmıyorlar. Çok uslular. Bayılıyorum onlara. Ve dünkü gelen gruptaki İmam Hatiplilerde mesela kızların erkeklerle konuşması ve erkeklerin de kızlarla konuşması yasakmış.
Ve böyle okul içinde falan birbirleriyle iletişime geçerlerse cezası var. Disiplin cezası. Hangi yıldayız? Ben şok oldum bunu duyduğumda. Bu çok normal bir şey onlar için. Çok abi bir sus da hani ben bir konuşayım be. Hani çocuklar bu kuralı çok fena benimsemişler. Bu beni çok üzdü. Bu her yerde olan bir şey mi arkadaşlar? Bu arada Heyday'a o kadar çok taktım ki gece uykumu böldüm. Alarm kurup ve pamuk topladım. Çünkü mahalle derbisi var. Eğer beni Heyday'den eklediyseniz mahalleme gelin ve derbi görevlerini yapın. Çok rica ediyorum. Başka rica edeceğim konu da lütfen pazarıma gelin. Bütün ürünlerimi satın alın ve pazarlarınıza da ucuzdan ürün koyun ki ekonomiyi yükseltmeyin. Liseliler o kadar büyük ki hocaları beni öğrenci sanıyor ve aralarında kayboluyorum, karışıyorum. Hatta benden çok daha büyük duruyoruz. O yüzden görevli olarak da ciddiye alınmıyorum çoğu zaman. Bu durum <laughs> beni çok sinirlendiriyor ve bağırmak durumunda kalıyorum. Bir de geçen gün sakız çiğnerken beni sakız çiğnememden tanıyan arkadaşlar olmuş. Böyle öyle yargılayıcı bir şekilde çiğnemişim ki. <laughs> Yüzüklerim nasıl? Hello. Bakın bizim grup. <laughs> Dördüncü grubuz çünkü benim uğurlu rakamım 4. Ben bunu kaldırayım da grubumu toplayayım. Abi bizde meslek lisesi gelmiş. 44 öğrencim var şu an. Bir tık sıkıntılar. Tesbih falan sallıyorlar mesela bazısı. Ekibim de burada. Şimdi fotoğraf çekilecek onlar. Ben de onları bekliyorum. Ondan sonra yemek falan yiyeceğiz ve serbestiz. Ve ben de hiçbir şey yapmayacağım yani. Günümün yaklaşık 3,5-4 saatini vapurlarda geçirdiğim için yürürken bile sallanıyorum. Yürüdüğüm her alan sanki deniz doldurma yeriymiş gibi geliyor. Böyle bir şey yok. Normalde her gün 400 öğrencinin bir 150'si falan beni tanıyordu. 250-300 hatta. Ama bugün hiç kimse tanımadı. Çünkü meslek liseli erkek hepsi. Totalde 20 tane falan dişi gördüm ve onların da çoğu öğretmen.
Şimdi tekne turumuz bitti. Gülhane Parkı'na geldik. Burada bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra Ayasofya'yı gezeceğiz. Sultanahmet ve Dikili Taş'ı anlatacak rehberimiz. Grup iyi. Tesbih sallayan olması birazcık ilginç bir detay. Ama güzel bir gün oluyor. Hava çok güzel çünkü. Ve cildim çok iyi değil mi? Ve Gülhane Parkı çok güzel. Abi ben <laughs> Ayasofya'ya daha hiç girmedim içine. Şu işim bitsin. İlk işim içine girmek olacak. Bir cuma kılarım artık.
Sedefkar Mehmet Ağa'dan Sultan 1. Ahmet bir cami, bir külliye ister. Ancak bu külliyenin iki tane özelliği olsun ister. Bir tanesi konumunun çok güzel bir yerde olmasını ister. Bir de şöyle özel bir isteği var ki altından bir minaresi olsun ister. Bakın altından minare inşa etmek devleti oldukça zor duruma sokacak. Bunu Sedefkar Mehmet Ağa anlıyor ama Sultan 1. Ahmet'e aktaramıyor. Neden arkadaşlar? Çünkü Sultan 1. Ahmet onun kellesini alacak biliyor. Yanından ayrılıyor, kara kara düşünmeye başlıyor. Ne yapalım ne edelim? Altın minare olayını çözelim. Şöyle bir fikir geliyor aklına. Buraya altın minareli bir cami inşa ediyor. Altın minareyi, altın minare anladım olarak işin içinden hikayeye göre sıyrılıyor. Ancak şöyle bir olay var. Gerçeği altı minareli bir cami istemiştir aslında. Altı minareli bir cami buraya inşa edilir ama halk arasında bir dedikoduya yol açar bu altı minare. Neden? Dedik 1609 ile 17 yılları arasında inşa edilir bu cami. 1609 yılına kadar dünya üzerinde bir tane altı minareli cami var. O da Kabe'de, Mescid-i Haram. Buraya altı minareli cami inşa edersen halk arasında padişah kendisini Kabe ile mi kıyaslıyor diye dedikoduya yol açar. Bu dedikodu Sultan 1. Ahmet'in kulağına gider. Sultan 1. Ahmet böyle bir amacı olmadığını göstermek için de Kabe'deki camiye 7. bir minare ekleterek işin içinden kurtulmuş olur.
İstanbul'un bu tarihi kesimleri gerçekten çok güzel ve benim de gezmediğim daha bir sürü kısmı var. Yerebatan Sarnıcı'nı mesela gezmedim. Topkapı Sarayı'nı gezmedim ve onların hepsini daha gezeceğim. Şimdi gezimiz bitti. Öğrencileri otobüse yollayacağız. Gara, oradan Konya'ya geri yolcu edeceğiz. Ben de yurduma gideceğim veya piyasa yapacağım, gezeceğim, bilmiyorum. Lisede en nefret ettiğim ders tarihti. Orada arkama da bir grup takıldı, niye bilmiyorum. <laughs> İstanbul'un bu tarihi yarımada kısmı gerçekten çok güzel. Gezin görün yani mutlaka. Ve öğrenciyseniz çok güzel indirimli bir şekilde gezebiliyorsunuz müzelere. Hatta müze kartla da bayağı bir yere girebiliyorsunuz. Aa, sana söz yine barlar gelecek. <laughs> Arkadaşlar şu anki tek görevimiz öğrencilerin sarı çizgileri geçmesini engellemek. Sarı çizgiler çünkü şu sıralar çok fazla intihar vakası yaşanıyor. Ve bunu dememize rağmen, 100 kere söylememize rağmen hala şunun önünde güreş yapıyorlar ya. Videoyu kapatmayı unuttuğumu fark ettim. Kendinize iyi bakın. Umarım haftaya görüşürüz. Abone olup beğenip yorum yapmayı da unutmayalım lütfen. Bir de sosyal medyalarımı da açıklama kısmına bıraktım. Dilerseniz gelirsiniz. Bay bay.